Herkese merhabalar. Kitap Kurdu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kitap kurdu olduğumuz için kitaplarımı göstereceğim. Aslında burada birkaç kitabım var. Benim bir sürü kitabım var. Ama birkaçını göstereceğim. Yani çalışma masamda olanları göstereceğim. Hadi şimdi başlayalım. Bu arada 10 aboneye kadar yüzümü göstermeyeceğim. Şu an 9 aboneyiz. Aslında 20 abonelerde düşünüyorum ama inşallah abone olursunuz. Neyse, şimdi hemen videomuza başlayalım. Evet, benim şu an okuduğum kitap 365 günde Sevgili Peygamberim, yani bir yılda Sevgili Peygamberim kitabı. Bu 365 sayfadan oluşuyor. Evet, bunu geçelim. Bu arada yarın biz çilek kokulu masallar ve incir kokulu masallar alacağız yani. Bilmiyorum. Ama şu kitapları şuraya veya şuraya bırakırım yani resimlerini. Arkadaşlar bu arada <laughs> dualarınızı edin, inşallah alırız. Bugün alamadık. Bu yüzden kavga çıktı evde. Neyse. Şimdi <laughs> yere düştü kitabım. Yüzümü göstermesi şöyle alacağım. Bu da başka bir kitabım. Revision Kirisi. <laughs> Okuyamıyorum İngilizce çünkü. Bunu çok aldım, okurum dedim ama kitap kurdu olduğum için sevmediğim kitapları okumadım. Yani bunu hiç başlamadım bile. Okumadım bunu hiç. Neyse. Bunu çok seviyorum. Bunu 4 kere falan bitirmişimdir. Semet Bey rengim bir şeftali, bin şeftali. Kitabı şu an az önce yüzüm gözüktü. Oraya emoji koyarım arkadaşlar. Dediğim gibi 10 veya 20 abonede yüzümü göstereceğim. Şu an gösteremem çünkü 9 aboneyiz. Birisi abone atarsa bakın. 2 günde veya 3 günde 10 abone olursak yüzümü göstereceğim. Ama olmazsak 20 abone göstereceğim. Bunu A101'den almıştık ama çok güzel bir kitap, yani size öneririm. Burada 11 veya 10 tane resmi var bakın. Şeftali resmi. Ben bunları boyayacaktım ama hatıra kalsın diye boyamadım. Ama bir gün beraber boyayabiliriz belki. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra ben bu kitapların bitirişini sizlerle beraber okuyacağım. Bazı videolarda bir tane kitap bitireceğiz. Bazı 2-3 videoda bitirebiliriz, bilmiyorum. Benim bir tane de böyle bir kitabım var. Meşhur olan Fakir Çocuklar diye. Bunu da bitirmiştim. Hep yüzümü gösteriyorum yanlışlıkla ya. Neyse. Başka şuradan alayım. Bir dakika. Evet. Simit Adası. Bunu bayağı severek okumuştum. Adı da çok güzel.
Sonunda da Saklı İzler Kulübü'nün üyesi olmaya ne dersiniz diyor. Ben bunu okuldan almıştım, kütüphanesinden almıştım ama bayağı iyi yani bence. Siz de bulabilirsiniz. Tavsiye ederim size. Bakın burada şunun serisi var. Bu var, bu var bende. 3 kitabı da var. Aslında ben bunu çok sevdim <laughs> ama şu ikisinde kararsız kaldım. Şu daha güzel. Bunu <laughs> şu an kardeşim deli deli. Şu an dördüncüde yok. Şeydeydim. 7. 7 değil. Ama bunu da çok sevmediğim için okumayı bıraktım gibi yani. 365 günde sevgili peygamberine geçtim. <laughs> Sadece bunun içerisinden bunu beğendim. Bunları arkadaşlarıma vermeyi düşünüyorum bu arada. Evet. Bunları da kaldırıyorum şuraya. Şurada da bir tane daha var. Bu da bir seri. Ben seri okumayı hiç sevmem. Ama annem kargoda almış seri. <laughs> 10 tane kitabı var burada. Onun da değerlendirme soruları var. Hiç sevmedim. Bundan bir tane bile okumadım. Yani bana göre çok zor bir, yani çok kötü kitaplar denmez de. İşte güzel de değil. Çok da sevmiyorum. Ama yani birazını okuyup okula veya arkadaşıma vermek istiyorum. Evet. Bunu da buraya koyuyorum. Bu arada bunun içerisinden bir tane de maske çıkmıştı. Çok güzeldi ama nerede şu an bilmiyorum. Evet, koydum. Ben bayağı yüzüm gözüküyor. O yüzden hep emoji koyuyor olabilirim. Bilmiyorum, editlerken göreceğiz. Burada da yine okul kütüphanesinden aldığım, adını anlayamadığım bir kitap var. Anneannemin Azmi. Anneannemin Azmi, yani anneanne de öyle demek istiyor galiba. Ben bunu hiç sevmemiştim. Yani hiç sevmemiştim bu arada. <laughs> İsmini de hiç sevmemiştim. Kitabı da hiç sevmemiştim. O yüzden hiç okumamıştım. Okulda götürmeyi unutmuştum. Sonra kütüphanede bana hiç sormadılar. <laughs> Bunu bir yere götürmem lazım. Evet. Kötü bir şey böyle götürmemek. Neyse, burada da yere düşürdüm. Evet. Burada bir tane Lokum Yenilik Peşinde diye bir kitap. Bunu kardeşim için almıştım. Kütüphaneden. Kardeşime okuyordum bir aralar.
Evet, böyle bir kitap. Biruni diye bir kitap. Bunları ben çok seviyorum. Okula götürüp teneffüste falan okuyorum. Yani ben öyle birisiyim. Bu da var. Şöyle bunun adı neymiş? Recep Yazıcıoğlu. Ben Recep Yazıcıoğlu. Bunu çok sevmiştim. Aa, gözüme girdi. Bakalım başka kitabım var mıymış? Şu an yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, yok başka kitabım. Canım arkadaşlarım. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.